Biz o insana şah damarından daha yakınız. O kadar yakın. Sakın Allah'ı uzakta arama. Rabbin sana bütün insanlardan, bütün hocalardan, bütün salihlerden, bütün cemaatlerden, tarikatlardan, her şeyden daha yakın. Allah sana çok yakın ama sorun basittir. Sen Allah'a yakın mısın? Allah içki içen, her gün içki içen, her gün kumar oynayan bir insana da şah damarından daha yakın mı? Burada ayrım yok. Bu ayet-i kerimede ayrım yapmadı Allah. Biz insanı yarattık, ona şah damarından daha yakınız diyor ayette. Dolayısıyla o insana da daha yakın, bana da çok daha yakın. Bu iki insan arasındaki fark ne? Ben neden içkiden, kumardan, faizden kaçıyorum? Çünkü ben Allah'a yakınım. Yakın olmak istiyorum. O bana yakın, ben bunun kıymetini biliyorum ve ona yakın olmak istiyorum. Bu yüzden bu kitabı hayatıma monte etmek istiyorum. O kişiyle aramdaki fark bu. O kişi bu kitabı hayatına sokmak istemiyor. Allah'ın hayatına müdahale etmesini istemiyor. Sıkıştığı zaman, hasta olduğu zaman, başına musibetler geldiği zaman yalvarabileceği, sığınabileceği bir limanı Allah'ı istiyor. Ama bankaya gidip krediyle ev alma durumu olduğu zaman Allah'a diyor ki sen karışma. Sen benim hayatıma karışma. Ticaret yaparken haddinden fazla kar miktarı koyduğu zaman diyor ki Allah karışmasın. Arızalı mal satarken diyor ki Allah karışmasın. Ticaretime benim karışmasın. Faizime karışmasın. Borsama karışmasın. Ona karışmasın, buna... Ya Allah açık büfe bir kahvaltı serpmedi bize. İslam'ı verirken bu açık büfe bir kahvaltı salonu değil. Sabah buraya gelirken açık büfe kahvaltı salonuna soktular bizi. Ne istiyorsan onu alıyorsun. Ben bunu sevmiyorum kardeşim, onu koyma. Ben bunu istiyorum, tak alıyorsun onu koyuyorsun. İslam böyle bir şey değil. Ya tamamını kabul edeceksin ya tamamını reddedeceksin. Ben bazılarını alırım, bazı konuda Allah'ın müdahale etmesine, hayatıma girmesine izin vermem. Böyle bir Müslümanlık yok. Sen hakiki manada Müslümanım diyorsan her şeyiyle Allah'ı hayatının içinde kabul edeceksin. İşte aramızdaki fark bu. Biz Allah'a yakın olduğumuzu biliyoruz. Onun bize çok yakın olduğunu biliyoruz ve daha fazla yaklaşmak istiyoruz. Onlarsa yaklaşmak istemiyorlar. Şah damarımdan daha yakın ama hayatıma müdahale etmesin diyorlar. Bu mesafeyi gitgide açıyor. Mesafe açılıyor, açılıyor, açılıyor. Sonra ne oluyor? Ben erkekten kadına dönmeye karar verdim. Yaratılışımdan itibaren böyle bir meyilim vardı. İçimde böyle bir meyil vardı. Demek ki Allah yanlış bir karar verdi. Bu yüzden erkekten kadına döndüm. Ya içinden gelen her meyle göre hareket etmek zorunda olursan, böyle bir şeyle hareket edersen dünyada müthiş bir kaos çıkar. Her şey alt üst olur. Benim içimden gelip yolda dövmek istediğim o kadar fazla insan var ki.
Görüyorum dışarıda, Kur'an ayetlerini inkar eden adam. Ben hocayım diyor, devletten maaş alıyor ve Kur'an'da Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmamızı emreden ayetlerin tamamı o dönemi ilgilendiriyor. Orada kaldı. O artık bizim hayatımızda yok. Hadislere gerek yok diyor benim gözümün önünde. Ve ben o adamı ne döverim biliyor musun? Bu elleri kullanmam, arkada bağlarım. Ama ne İslam buna müsaade ediyor. Zulüm olur, kargaşa olur. Ne de devletin buna müsaade ediyor. Alırlar beni hapse atarlar. Kerem Hoca üstün tekvando bilgisini sahtekar bir hoca üstünde kullanırken yakalandı diye, ama bir giydirirler bana o Kemalist medya, İslam'a karşı olan medya bir giydirir. Mal bulmuş mağribi gibi saldırırlar. Dürüst hocaları buldular mı hemen saldırırlar. Problem değil. Onların Amerikaları varsa, Fransaları varsa benim Allah'ım var. Bugüne kadar kim saldırdıysa kılıca yumruk attı. Kılıca bir adam yumruk attığı zaman ne olur? Paramparça olur. O eli paramparça olur. Kılıca yumruk atma. Yapma bunu. Yapma. Allah'ın sevdiği kulları vardır. Allah'ın dostları vardır. Ona yakın olmak isteyenler vardır. Onlar kendilerini koruyamayabilir. Güçleri yoktur. Ne avukatı vardır, ne savcısı vardır, ne parası vardır, hiçbir şey yoktur ama onların sahibi, kabağın sahibi onları çok fena korur. Biraz incitirsen belanı bulursun. Bize saldıran 3 tane en meşhur cemaat grubu, en meşhur 3 tane cemaat grubu, üçü de hapiste. Kafir dediler, İslam'ı bozuyor dediler. Ne hakaretler ettiler. Üçü de kılıca yumruk attı, tekme attı. Ayakkabın ne kadar kaliteli olursa olsun, kılıca tekme atarsan parçalanır. Yumrukla kılıca vurursan parçalanır. Bu iş böyledir. Allah'a karşılıksız hizmet eden adam.